Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir Baby in Yellow videosuna daha karşınızdayız. Bugün arkadaşlar yeni gelen güncelleme inceliyoruz. Cadılar Bayramı özel bir güncelleme gelmiş. Şimdi bir satın alma yaptık. Şurada bir tane bee, şöyle hemen şöyle arı kıyafeti giyiyor galiba bir eleman. Onu bir açtık. Ondan sonra bir kafa modu yapma. <laughs> Neyse, büyük kafa modunu açalım abi. Gayet güzel oluyor çünkü. Hadi bakalım, başladık. Evet. Şu anda bizim çocukcağız arkadaşlar. Arı kafa. <laughs> Allah'ım yarabbim, bu tip ne? Bu tip ne? Bu tip ne? Nesin sen? Reis. Çocuğumuzla beraber devam ki. Dur şimdi. Seni dur ilk önce buraya mı atıyorduk? Hayır. Seni ilk önce ne yapıyorduk abi? Seni şuraya bırakayım. Oturtturayım şuraya. Nerede senin şeyin? Al bakayım. Bak bak nasıl gülüyor. Bak nasıl gülüyor. Bak bak. Bak bak. Bak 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 nasıl gülüyor. Oğlum seni ocağa atayım mı? Şöyle atayım abi. Haydi bakalım. Afiyet olsun. Yuhuu. Aa bak nasıl da hoşuna gidiyor he. Bez varmış. Bunu alır almaz yok olacak. Ha. Aferin sana. Nereye gittin? Niye oraya gidiyorsun? Donunu değiştireceğiz lan. Donunu değiştirmek için gidiyorsun, ta buralara gidiyorsun. Bak sana burada basket atarım. Oha, bacağında şey var, çiçek var. Gördünüz mü? Bak öyle atayım. Oba. Ağlama. Ağlama. Bak nasıl mutlu oldun, gördün mü? Demek ki mutlu olunuyormuş. Hadi bakalım. Gel bakalım. Cadılar Bayramı kutlu olsun. Cadılar Bayramı kostümü bu mu? Bak şuradan da atayım seni. He? Hoppa. Aferin sana. Hadi otur bakalım ya. İyi geceler. Oğlum. Ya ışığı illa kapatmam mı lazım? Işığı illa kapatmam mı lazım? Hadi iyi geceler. Şimdi ben gidip televizyoncuğumu izlemeye başlayayım. Cadılar Bayramı'nda bakalım neler dönüyormuş ortalıkta. Oturalım. Tamam. Şimdi televizyonumu izliyorum. Beni rahat bırakın. Beni rahatsız etmeyin, ben televizyonuma bakıyorum. Bak bak ağlıyor. Niye ağlıyor lan kerata? Alo. Ha yok, çocuk nerede? Çocuk yok. Tuvalete koy. Sen buraya ne ara geldin? Ceza olarak sana tuvalet eğitimi veriyorum. Dur. Lan çocuk gitti. Oğlum tuvalet kapalıydı, nasıl gittin sen?
Oğlum çocuğu bırakmak istiyorum. Bırakamıyorum. Tam tuvaletin içine. Hoba. Oğlum tuvaletin içine bırakmak istiyorum. <laughs> Çocuk gitti lan. Oğlum bana öyle bakma. <laughs> Bana öyle bakma. Oğlum sen niye... Oğlum tuvalete niye girmiyorsun? Çok mu büyük? Heh. Çok güzel oturduk. Hoba. <laughs> Hoba. Ağlama ağlama, olur şeyler şeyler. Tuvalet eğitimi veriyoruz burada. Tamam. Şimdi. Ha. Yatağa geri mi götüreceğiz seni? Ağlama. Ağlama, ağlanacak bir şey yok. Haydi bakayım. Bak bak bu nasıl bakıyor? Lan bakma bana öyle. Ne yapıyorsun lan? Nasıl uyumayı stili o? Hocam sen kafayı yemişsin. Ben gidip televizyonumu izlemeye devam ediyorum. Neyse. Kapıyı açtı. Kapıyı geri açtı da ben bir şey demiyorum. Ha, ben uyuyorum. Keyfime bakıyorum reise. Hadi bakayım. Yine uykuya dalma keyfi. Night 2. Aa. Night 2. Okey. İkinci gecedeyiz. Şimdi. Bebeği besle. Hemen abi. Büyük ihtimalle ben yukarı çıktığımda o kendisi yukarıda değildir. Aşağı kendi otomatik iniyor. Onun eğitimini verdik. Evet. Kendisine onun eğitimini çok güzel bir şekilde verdik abi. Bak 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 bak. Antenlerinden gördüm seni. Ne yapıyorsun lan burada? Gel bakayım buraya. Otur bakayım şuraya. Ha bak. Böyle şakalar yapma. Işık mışık kapatıyorsun bak. Bak. Sütünü pişiririm he. At şunu ocağa. Ocağa atamıyorum. Ha, ocağa atmıyor. Aa. Heh. Heh. Sütünü de ısıttım. Nereye gitti çocuk? Al. Sıcak sıcak içersin artık. Nasıl da mutlu oluyor. Hemen 2 dakikada mutlu olursun ya. Aha. Aa, dışarı çıkma gelmiş lan. Çocuğum ben gidiyorum. Çocuğum ağlama. Çocuğum bak. Ana buralar yeni gelmiş. Aa, asansör çağırdım. Ha, bunlar yoktu. Bunlar yeni mi geldi?
Bu ne? Yakında. 12 Aralık. Aa, devamı geliyor oyunun. Çok güzel haber. Evet. Yeni güncellemenin yolda olduğunu burada şu anda bize göstermiş olmuşlar. Geriye teşekkürler. O güncelleme geri gelmez zaten videosunu çekeriz yine. Bu arkadaşın altını değiştirmeye devam ki. Dur çocuğum. Çocuğum senin... Ama böyle dalga geçme. Böyle dalga geçme babanla. 10 saat uğraştırıyorsun beni sonra. Nereye gitti? Şunu alalım. Öbür o küçük parçaları bu arada topladık geçenki bölümde. İzlemediyseniz o bölümü de şey yapabilirsiniz. Gel bakayım buraya. Hadi uyumaya. Bak öyle gülme bak. Abi böyle böyle somurtuyor ya. Ama evet. Seni küçük şakacı seni. Öyle şeytane şakalar mı yapıyorsun sen bana? Büyümüş de bana şeytani şakalar yapıyor. Bak sen sana. Kerataya. Kerataya görüyorsunuz mu arkadaşlar? Ceza olarak basket. Bu arada var ya, yakıştı ha. Bence güzel durdu. <laughs> Hadi hadi. Hadi hadi iyi uykular. Hadi bay bay. Bebek nasıl? Bebeğe süs yaptık orada. Aa. Aa. Aa, bir dakika. Bizimki de bunun kafasına geçirebiliyoruz mu? Lan. Aa, kapıyı bir daha açamıyorum. Hayda. Kapıyı bir daha açamıyoruz. Kötü oldu bu. Niye açamıyoruz ki? Hocam bebeğin kapısını açamıyoruz ha. Hocam bunu kafaya geçirmem lazımdı ya. Bebek kendini kilitledi oraya. Neyse ben televizyonumu izlerim. Normalde onun kafasına geçirebiliyoruz diye biliyorum da. Zaten arı kıyafeti giydirdik. Daha ne yapalım? Çocukcağıza. Evet, Night 3'deyiz. Let's go. Evet, bizim kerateye şimdi bal kabağı giydirmece. Nerede şimdi? Ya büyük ihtimalle yine aşağı indi. Aa, bu sefer buradasın ha.
Niye bakıyorsun bana öyle? Tamam, bana öyle bir daha bakma. Neyse ben gideyim. Şu bal kabağını şu çocuğun kafasına lan. Çocuğun kafasına bir geçireyim artık. Selam genç. Giysene şunu. Kafaya. Kafaya kafaya. Kafayı tak diyorum, takmıyor ya. Neyse yapacak bir şey yok. Ben televizyonumu izlemeye devam ediyorum. Bak en sevdiğim diziyi kaç. Bak bak. Ulan daha demin yanındaydım. Ne ara ağladın? Niye ağlıyorsun? Ne oldu? Bal kabağını mı izledin? Oha! Bu ne? Bu ne oğlum? Oğlum. Tipe bak. Oğlum ne diyorsun? Şeytana dönüştü. Hadi iyi geceler sana. İyi geceler. Feed me. Bebeği doyur seni canavar diyor da. Hocam bebek kendi canavar. Lan. Ana. Lan ne oluyor? Oha, oyun değişmiş bu arada. Oyun buradan başlatmıyordu normalde. Aman Allah. Ay. Oğlum sen nesin nesin? Süt istiyorsun da Rey. Oğlum çok kötü, çok kötü. Tipe bak. Hocam. Neyse. Artık şu işi bitirelim. <laughs> Şu işi bitirelim kanka. Ağlama milletin içinde. Yapma. Yapma öyle. Kafayı çevirme. Hocam. Hocam ayıp oluyor. Hocam. Hocam çocuk kafayı yedi. Bir dakika. Hocam. Çocuk kafayı yedi. Şunu bir oyuncağına vereyim de sussun. Al. Al. Anca ağlarsın. Tipe bak. Hadi uyumaya gidiyoruz. Bir daha uyanmayacağız. Tamam mı? Hadi. Lan. Bak gene artistik yapıyor. Tamam sen git hadi uyumaya. Artık var ya çocuğu öyle bir eğitmişiz ki otomatik kendi gidebiliyor uyumaya.
Ne oluyor lan? Aa, burayı da kapatmışlar. Hocam çocuğum ne yapıyorsun burada? Hocam. Çocuğum. Çocuğum ne yapıyorsun? Good night. İyi geceler. Evet. 12 Aralık. Gerçekten yeni alan ve yeni kıyafetler getireceklermiş. Bekleyelim bakalım yeni güncellemeyi. Yeni güncelleme gelince gayet güzel olacağını düşünüyorum. Oyun güzel. Oyunu siz de çok beğeniyorsunuz. Cadılar Bayramı özel güncellemesini inceledik sizlerle birlikte. Beğendik. Güzel yapmışlar. Yine güncelleme gelir gelmez yine videosunu çekeriz arkadaşlar. Sizden tek istediğim like atmanız. Kanala abone değilseniz de ücretsiz olarak da abone de olabilirsiniz. Abone olduktan sonra da yan taraftaki zile basarak bildirimleri tüm haline getirmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
Running. It's running.